Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pby Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Urf'ta Vladimir oynuyoruz. P B E ekibiyle beraber girdik hemen P B E serverında Urf oynayalım dedik. Baktık soloda hır var. Dedik ki biz bu hıra katılmalıyız.
Girin kardeşim.
Lan hayırdır lan?
Haydi kızlar oy verin. Haydi kızlar oy verin.
Oğlum ben çok içeride kaldım. İçeride miyim?
X-Kral T R, X-Kral T R.
X Kral T R koçum.
Kraltere.
Yaşamaz, yaşamaz.
Ben kaydım. Şuradan bir emdim.
Ben öldüm.
Koçum skill atıyorlar. Canım yok. Canım yok.
Canının bir kıymeti de yok.
Kadraja gir, kadraja gir. Tamam, ilk kanı biz aldık falan. Tekerlek gitti.
Hop.
Tekerlek yerine ulaştı.
<laughs> Ya ke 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 ke. Aa puh.
Tamam, o fight'ın daha devamı gelmez herhalde. Ben gelmiyorum. Bakayım. Vallahi gelmiyor.
Adam base atıyorsun.
Maşallah ne tekerlek atıyorum.
Base'ini bozdun çocuğun.
Tamam. Bir daha bizle uğraşmayacaklarını öğrettik onlara.
<clears throat> Türk'ün gücünü bir daha gösterdik.
Tabi tabi hemen cavırlara. Bu arada Urf videolarını bol bol isteyen arkadaşları yorumlarda ve like'larda görürsek ben de alırım. La Oktay hadi gel gari la.
<laughs>
Geliyorum. <laughs> Asist geldi yukarıdan bana.
Ya göklerden asist geldi Oktay'a.
He o da kesin kesin. Oktay nasıl asist gitti la?
Bir emem mi? Ememedim. Bunlar iki adıç geldi bizim karşımıza. Önemli değil. Hiçbir canımın hiçbir kıymeti yok zaten. Ben bir emeyim.
Kime dalacağız la biz?
A Apollon, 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 Apo Apollon.
Hepsine vururuz şöyle. Efendim. He.
Ee, ötmen lazım.
He. Ötemem oğlum, gecenin saat kaç şimdi komşuyla beni papaz mı edeceksin gece?
Moda girmem lazım. Apollon. Ötmen lazım Apollon.
<laughs> Cici kuş. Şöyle ince küçükten öptüm komşuyla şimdi.
Ali.
Efendim.
Ejderhayı uyandırma vakti sürtük hadi. <laughs>
Ejder ruhu uyanıyor.
Tamam tamam, şimdi hazırlandık. Dur şundan da bir emeyim. Buraya gel lan. Vallahi emerim ha. Oktay ne güzel ateşliyorsun la. W at W. Manan yok at. Geldikçe bas. Bay geldikçe bas. Hiç affın olmasın. Sürekli only just bas. Just bas. Cap bas yan basan.
Kaptan öldün galiba.
Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım ya. O neydi ya? Bak onlar beni öldürdüğünü sanıyorlar. Ya bir anda kandırık. Oğlum yüz elli pingle burada şov yaparım ha.
Helal.
Bak bak Oktay'a bak, nasıl ok atıyor, nasıl ok atıyor. Oktay. Öldürdün mü lan? Lan Oktay lan.
Bana kaçtı ya.
<laughs>
<laughs>
Oktay'ı tortop yaptılar bot lane'de.
Reyna gitti bu arada. <laughs>
Dur ben Rabadon'un altını alan da gene canımın bir kıymeti yok ya. Maşallah. Selamünaleyküm, geri geldim. Vallahi keserim ha. Beni çıldırtmayın oğlum, ben emiciyim ha.
Şey... Klavye sesim çok geliyor bu arada ya. Ben onu nasıl ayarlayacağım? Yine bozduk anasını sattım ya. Mikrofonun yerini değiştiriyorum. Klavye sesi gelip duruyor. Ula bu ki? Ula bu nedir ya?
Kardeşim.
Bu nedir da?
Onu ben nasıl
Ula Nuri papacığım, bunlar bize Sinan abiciğimi getirmiş.
V iki oynuyoruz burada arkadaşlar.
Aa, yok oldum. Sildiler beni.
<laughs> Syndra sildi galiba kaptan.
Oğlum bir anda base atıp yardıma gelmeniz gerekiyor ya.
Come come come.
Takım arkadaşlarımız.
Oktay abi yaşamaz onlar.
Arkasına uçtum ben de. Demek bize gangbang ha.
Çabalamayın.
Aldı onu.
Aldım aldım.
Nice.
Hadi oğlum.
Aferin çocuklar, bir daha gelmeyeceksiniz lan bot lane'e.
Adam oldum lan.
Kaptan ben base atıyorum.
Ezreal ağlama ağlama, hadi hadi oyna hadi.
Şş, Allah aşkına karşı Malphite'ın aldığı item'a bak.
Oynarım ha.
Kayıp cilt almışım abi.
Ben öldüm bu arada ya.
Luderi.
Ya kaptan ya.
Ne kaptanı lan, sen niye ölüyorsun?
Yapmayın. <laughs> Seni kurtarmak için dedim.
Ulan benim canımın bir değeri yok diyorum sana.
Nasıl değeri yok ya kardeşim? Ayıp oluyor.
Oğlum biz yaşamla ölüm arasındaki o ince çizgideyiz.
Evet. Kimin sözü bu?
Benim.
Ben daha fazla vuruyorum yeğen.
Ben <laughs> tek yedim kule altında.
Yeğen.
Ya çok vuruyor bu kuleler mi? Ulelek diye vuruyorlar.
Yeğen.
<laughs> Ya.
Oktay ne oldu? Senin foton gitti Oktay.
Lele.
Aynen kaptan ya. Fotom.
Altı olayım da be.
Biz bir alt olalım.
Ejder ruhu.
Geliyorum.
<laughs> Efendim.
Uf.
Gerek kalmadı herhalde. <laughs> Geri gidiyorum. C C Türkler geliyor.
Gel buraya gel. C C Türkler dönüyor koçum. C C Türkler geri gelemiyor. C C Türkler iptal.
C C Türkler geri gidiyor.
Oo, hoş geldin.
Aa, Syndra geldi.
Gel buraya gel. Ulan ultim yok. Ulan iyi çaldı ha. Düzcü.
C C Türkler geri gidiyor.
Ha bu bana bir değerden tanıdık geliyor ha.
Gel Türkler.
Oktay ultim var mı koçum?
Evet, kurtaramadım.
Yok kaptan daha beş levelim.
Ya of!
Başaramadım.
Bak bak şifayı da kendine basıyor ha.
Uzaktaydın kaptan.
Baş ver, ver, ver. Tamam. Bak bak ölecek, gene ölecek. Ölmedin mi lan?
Yok.
Lan.
Ulelek ulelek.
Lan.
Bak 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 ultiye bak.
Benim lan.
Ne oynadık değil mi? O zaman dans.
O zaman Malphite'in kafasına iniyorum. At ağzıma. Ülelek. Oğlum bu ne, para vermiyor bu.
He onu biz çok kestik ya artık.
Ulan ayıp değil mi daş adamı yaptığınız şey?
Ben iki hemen bari şunu ya. X P X P'dir. Ultin var mı? Oktay.
Var kaptan.
At o zaman. Şapataka. Babaannemin çok sevdiğim bir lafı vardır. Şapataka. Ulan ememedim, ememedim. Ulan gel la buraya.
Sende bu.
Ulan.
Emonu kaptan.
Öldür onu! Oktay iyi çaldın ha bu arada, eyvallah.
Ben ölüyordum.
Lan neyle alıyordun lan?
<laughs> Yarışın.
Neyi başaramadın? Ben ben şey yapacağım şimdi, ayarlayacağız onu.
Ya Varos'a yedi kaptan.
Ulti.
Malphite yok.
Ulan ne yaptı? Lan orada mı kaldı o? Ulan ben gelir dedim ben de ya.
Eee.
Geliyorum.
Kaptan C C Türkler geliyor.
Geliyorum.
C C Türkler geliyor.
Ejder ruhu geliyor. Ejder ruhu.
Allah Allah. Ejder ruhu uyandı.
Oyunlar.
Oo, combo neydi lan? Görmedik sanıyorsan yanılıyorsun ha bu arada. <laughs> Burak güzel çarptın duvara.
Sana ne?
Kaptan hayır. Ben W buraya atıp flash'ı oraya attım.
He, taktik miydi?
Taktik kaptan bu C C Türkler kaptı. Kimse ölmez.
Kap değil.
Şşş, emerim ha.
Ay. Ay.
Oğlum öl la gari. Ona çocuk ölmedi iki gün. Oğlum ne yapayız? Ula yedim ala ala ula fi ulelek ulelek ulelek. Ah, bir anda geri döndüm Oktay.
Lan ya sen.
Hadi görüşürüz.
Ben ejder'e giriyorum.
Ya.
Aa.
Adam burada, adam burada.
Dabadon falan bitti, dabadon. Oy!
Oy!
<laughs> Adam bak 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 insek minsek yapıyor ha.
Ali.
Ali sende ping yok herhalde abim ya.
Vuran adama insek gaming. Efendim abi?
Doğurma vakti geldi gibi.
Neyi?
Ruhu.
Ejder ruhunu aldın mı Ali? O zaman zamanı geldi.
Ejder ruhu. Beni çağırıyor.
Çağır.
Deli ya deli.
Kardeşim öldün sen ya bu arada.
Demonu kaptan. Parçala onu.
Öldü ya.
Ye beni Recep.
I need help. I need help here.
Ya sen.
Aziz'sin, senin ne yardıma ihtiyacın var?
Lan Amerikalısın sen, yardıma gerek yok
Enemy U A V on the
Ha.
sana.
Ee.
O dörtlemişler.
O zaman oğlum beş değil mi o ya?
Ya ya ne yardım ya?
Sayı kaç orada?
Beşlemiş.
Göremedim.
Ejder ruhu ilerliyor.
Dönüyorum. Sektör clear.
Ejder ruhu sizi bekliyor.
Ali bir U A V bas. Bütün haritayı görelim.
Aa, Ali U A V bas, Ali U A V bas, çabuk bas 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 bas.
Ali U A V.
Enemy U A V on the here.
Aha, aha hepsi burada.
Aa!
Hepsi burada.
Geldik Ali Başkan.
Hoş geldiniz.
Kim geliyor? Koç geliyor.
Allah! Canımızın bir kıymeti yok lan. C C Türkler geldi. Ananızdan C C Türkler öldü.
Ben kaybettim arkadaşlar. Ben başaramadım.
Ha kazandık kazandık. Biz kazandık.
Kazandık kazandık kazandık.
İyi başaramadın kaptan.
Ha. Heya. <laughs> Oğlum çok ping var ya. Ağlayayım bari.
Vallahi çok ping var.
Vallahi bir şey diyeyim mi?
Ama
Çok ping var.
devam ki.
C C Türkler geri geliyor. Geldim.
C C Türkler C C.
O ne yapıyor?
C C Türkler C C.
Oğlum bunların hepsinde...
Kaptan da kule.
Ulan bende niye kule var?
En iyi oyuncuyu alıyormuş öyle duydum.
C C Türklerin kafası.
Aha. Ali uçamayacak. Vaa! Ali abi. Ali abi, what are you doing abi?
Ali abi görüşürüz. Hop. Ölme.
Görüşürüz.
Aa!
O ne lan?
Aha.
Hadi be. Burası çok tehlikeli. Burası çok tehlikeli.
Oynadı oynadı.
Oğlum yardım edin.
Tehlike bizim işimiz. Daş Adam Gaming.
Ya Zhonya alacağım ya.
<laughs> Kafalar yarıldı gene.
Yeter ya. Güzel de girmiştim oraya.
Aa.
Ya baba. Tekerlek yak. O adamı E'yi adamın yanında basacaksın ya. Tekerlek ya.
Sbab ur.
Ne?
Ne?
Kim?
Öldü adam. Adam öldürdü Sbab.
Kim?
O kim ya? <laughs>
<laughs>
Aa.
Ben
Aha buraya biri geliyor.
Hayır. Aa!
ben biricik olan ejderimin ruhunu
Bak bak bak
O ne yapıyor orada kaptan?
almaya gidiyorum.
bak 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 beyni nasıl alıyor bak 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 yazık bak yazık.
Tek yedi.
Aa.
Hayır.
Lan oğlum <laughs> niye yaptın onu?
Ölüyordun lan.
Oğlum W bastım ya. Oo bana nope dedi.
Öldüm ben.
Aa buradan geçen olur.
Biricik, biricik ejderimin ruhu.
C C Yakup öldü arkadaşlar.
Bu arada normal combo atsam zaten tek yiyecek beni. Niye böyle kızdı ki ya?
Ali'ye bak ya.
Ali ejderi uyandırdı ya.
Ali'ye bak Ali Ali ejder ruhu gibi.
Bak bak bak.
<clears throat> Ejder ruhu.
Hiç, hiç yakışıyor mu ya?
Ejder neymiş ya?
Oktay yine iyi la beş kere ölmüşsün ha.
<laughs> Sen de beş ölmüşsün. <laughs>
Ama benim on kilim var ha.
Ya ikiden fazla ölen de oyuncuyum demesin değil mi?
<laughs> Deluxe boş. <laughs>
Ultra mega.
Oy.
Stop.
Aa, ya yeter yeter. Bak bak Yakup.
Valla, valla
Neyi bekliyorsun Yakup?
<laughs> Yaklaş yaklaş.
Al.
Yaklaş yaklaş kameraya yaklaş.
Öyle olmaz.
arkadaşlar benim için attığınız totemler için minnettar.
Sildim kanka.
Ulan ayıp değil mi ya?
Bir de fazla ya.
Yazık. Ulan hiçbir şey de çalamıyorum ya.
Bak bak bak.
Aha, o ne kardeş? Vara vara vara.
Bak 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 Ali'ye.
Ağaç da bana ver.
Oh.
Aa!
Aa. La gene öldü çocuk.
Ali öyle bir kon. Aha o ne? Salak bak orman dönüyor bak.
Oğlum bu çocuğun vardı bitmiyor mu ya?
Allah Allah.
Ben Lee Sin oynarken vardım bitmiyor abi benim ya.
Niye abi?
Buradan Baron alalım, hızlı base atarız.
Benim
Ejderha, ejderha ruhu bana konuşamadım ama olsun.
Sergen gel gel Sergen. Şşt. Aa, o ne? Oha bana nasıl tuttu? Bom be.
<laughs> Gidiyor geliyor Syndra'ya vuruyor. Ya bir şey diyeceğim. Arada ben de bir şeyler alabilir miyim ya?
Bom be. <laughs> Ağlama lan. Lan <laughs> biliyordum. Ultim yok.
Lan minyonu emdim iyi mi?
Ultim yok kaç.
Bula bak emerim ha. Bak yanlış attım komboyu bile. Ben gidiyorum.
Aa, Ali pata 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 pata.
Ali'nin ruhu uyanıyor.
Ali bana kay bana. Bana kay derken bu tarafa fırla fırla gel. Bak ölüyordum bak abi.
Kay Ali kay, taşa kay. Oy oh.
Adam flash attı ya la. Neyse kulenizi alırım ben de. Heh.
Ben ejderha ruhumu almaya gidiyorum.
Vara vara vara.
Emi veririm ha.
Ah o ne lan? Oha.
Ne yapıyorsun lan manyak? Tek yersin ha.
Deli. Sergen biraz oyun uzatsana oğlum.
Tam adam gider mi?
elli beş kilo almışız da salın lan adamları. Bak daha on, on beşinci dakika.
Ulan adamların canının hiç mi kıymet?
Geliyor.
Aa, ne yapıyorsun lan?
Kerim aslan. Adam öldür.
Ulan flash, a flash'ım yokmuş zaten. Ben niye flash atmayı deniyorum ki? Dodge, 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 dodge.
Hmm, ha, docu.
<laughs>
Ejderha ruhu yerindedir.
Yara beni.
Zonya bastı.
Abi
Ay
<coughs>
almayın almayın inhibitör almayın.
Aha.
Almayın deyip vurana bak ya.
Ya sen var ya.
Allah.
Yine şerefin yok değil mi yahu?
Abi tek attı.
beş I Q ya.
<laughs> Delikanlıyım.
Ulti attı, ulti attı.
Ulti attım oğlum.
Selamünaleyküm.
Çe çeşme ulti attım sen.
abi Vayne'e tek ulti attım, öldü.
Pentası var mı kaptan?
Yara.
Ya bir skill bas abi ya yeter.
Sergen ne yaptın ya?
Malphite ulti attı gerizekalı, ne yapayım, atma mı diyeyim?
Ben de attım. Ben de attım ulti.
Senin ultin sayılmıyor bile ya. Bak bak bak.
Ya ne git Allah'ını seversen. Ben ultim canım canı alıyor adamların canı alıyor. Dediği lafa bak. Ben ultim saylam.
Oğlum ona sükür lan, adam geri git.
Lan. O nasıl Q lan?
<laughs> Ya ben ne yapıyorum?
Öf.
Benim ben minyona gidemiyorum abi.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Aman. Oğlum salın da.
Oynadık be Ali.
Bir şey diyeceğim biz.
Ben minyona gidemiyorum çünkü attığım minyona Q ölüyor.
Sergen yürü, biz ikimiz bunları ümünü sıkarız.
O çocuklar öldürdü zaten.
Oktay abinin tek başına baron yaptı.
Ezreal ne yazdı? Bak bak Ezreal.
Adam bak. Kendi dinine sövdürttünüz herife ya. Falan.
Senin Allah'ın kitabını dedi değil mi?
Oh sorry ha. Oktay abinin yaptığı gitme bak.
Lan bir de ben alayım lan.
Ulan kill alamıyorum kill. sekiz yıldır asistle geziyorum hayatım.
Sergen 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 buraya çek, buraya çek adamlar, ben buradan
Ben, ben solo baron yapıyorum burada.
Afiyet olsun.
Gel buraya gel.
çek çek buraya çek.
Oy bu ne?
Yara!
Oy.
Sergen.
Oy!
M onu kaptan, M onu.
Gel lan buraya.
Bir daha.
Oh! Kafayı yardıla bebeğin, ne yaptın?
Şuradan bir em yiyeyim.
<laughs> Pıt etti.
Ne güzel girdin lan Yakup tam zamanında.
Vallahi tam zamanında girmek benim işim bilirsin. Ali tam zamanında giriyordum, sen de beni uyandırdığın için teşekkür ederim.
Ejder ruhu yanıyor o zaman Ali.
Kaptan kesti keseyim.
Şimdi Ali'nin babası gelecek. Gel buraya diye. Aa Sergen. Aa Dodge Max. Öldün ama kanka.
Hayır.
Aa yumurta.
<laughs> Yumurta.
Ay.
Yumurta oldu.
Hayır. Hayır.
Oğlum yüz elli pingle bence güzel oynuyoruz ya. Ali ne yap?
Hayır.
Top attılar Ali'ye. Top Ali.
Efendim.
Allah razı olsun Oktay <laughs> baron için. Sen ona beş dakika önce başlamadın mıydı ya?
Adam bitti gitti.
Bitti gitti.
Çıktı gitti mi?
Bitti kaptan.
Ben bir beş aldım.
Gelme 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 gelme. Aha Dodge.
üç kere gelme dersen gelmez.
Hop Dodge.
Vallahi dojladı. Bak ultin yok Yakup. Top Yakup. Bırak.
Bara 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 bara. Bara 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 bara. Aa.
<laughs> Kalkana gitti.
Yakup geliyor.
Gel lan buraya.
Ula bariyer bastı adam.
Bariyer bas bak, manyağa bak.
Delirdi ya.
<laughs> Kafayı yedi.
Manyak oldu. Bak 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 bak. Buraya bak. Bak nasıl sinirli. Bak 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 hareketlere bak.
Psikolojisini boz.
Bak bak. Bu ne Buğra? Amerika'da böyle mi oynuyorlar abi?
Amerika'da böyle oynanmıyor demek. Baksana adam işte.
Hmm.
Ulan yeter ulan!
Yeter ulan.
C C Türkler geliyor.
C C Türkler. C C Kayalar.
Yanlış yermiş. D C Türkler. Aha bildi.
Öldü öldü.
Malphite ölmeyecek bu arada değil mi?
Siz ne yapıyorsunuz la orada?
Cabarlamayın lan.
Aa Yakup.
Ne oluyor oğlum
Bu ne?
Ne oluyor ya?
burada ya?
Ultisi geliyor. Aa, kule vurma artık yeter.
Ve işte adam kesmiş.
Ulan yeter lan.
Herkes çıldırmış sıfırmış.
Yeter la. Ah.
Kaptan.
Hop.
Niye Zonya bastı şerefsiz?
<laughs> Easy.
Bizi bekledi.
<laughs>
Allah bekledi. <laughs> Onda takımını bekledi.
Oğlum bas git lan.
Oh.
Oy.
Ayıp be.
Bakın yedi yüz A P oldum.
Bura yap bakalım bir hareketlerini ve şunu kes
Bir yedi yüz de ben oldum.
Bura
bakalım.
Buğra abi izliyoruz.
yani ona bir şov yapak bakın nasıl.
Amerikan Amerikan tarzı.
Ay Allah abo.
Amerikan style. O, o, o
Ay.
Amerikan style.
Ya
Oynadı bu arada.
Oynadı.
aslında kırk iki pingim olmasa biliyor musunuz? Oyna artık.
Oynadı abi oynadı. Oynadı abi.
Aynen kardeş.
Oynadı oynadı.
A aynen.
Aynen.
<laughs>
Aynen. Aynen burada.
A aynen aynen.
Aynen abi.
Birisi yorumda şey yazacak değil mi?
Buğra bir şey değil mi? Senin gibi nasıl olabiliriz biz bu oyunda?
Yüzde.
Yani öncelikle o imkansız. Benim kadar kötü olmanızın gibi bir imkanı yok.
Ya olursak abi?
<laughs> Abi olursak olur.
Başaramadık abi.
İyi başaramadım.
Başka ne var?
Yakup gel. iki ve beş gel.
Hadi.
Ya Ali ya.
Şimdi bundan Ali alma la.
Özür dilerim.
Geber lan orada.
Öl.
Ya kili çalıyor.
Sergen yürü.
Ben gidiyorum buraya gidiyorum. Gel la buraya. Lan nereye gittin?
Öl.
Ula göremiyorum. Ula göremiyorum. Ula. Ula göremiyorum diyorum ya.
Peki Ezreal'ın neden tank kastı hakkında bir fikriniz var mı?
Adam can sıkılmış, sinirlenmiş.
Ha.
Aa. Base atıyordum lan.
Ben gidiyorum tek başıma. C C Türkler gidiyor.
Kaptan arkanda ben varım, hiç sorun yok, devam.
Ya ben de ondan korkuyordum.
Boom. <laughs> Kovaladım, yakaladım. Azmin zaferi.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Dive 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 dive. Geliyorum Sergen. Dive'ye geliyor.
Baba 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 baba.
Sergen abi şunda baitlemen yok. Oy.
Baba hareketleri
İnanıyor.
İnanma. <laughs>
İnandı.
İnandı. <laughs> İnandı.
<laughs> Çok güzel inandı yani.
Biraz fazla mı uzattık biz bu oyunu ya? Yeter mi? Sıkıldım ben ya.
Biraz, biraz, biraz.
O. Çiziyorlar. Seni buraya bırakalım, bir tane buraya bırakalım.
Peki yok mu buradan kaybetmemiz?
Niye kaybedelim ki?
Niye kaybediyoruz? <laughs> Peki onu söyle.
Lan nereye gittin?
Başaramadık. Bak Zonya'ya bak, duvara vuracak şimdi.
Dayan kardeşim. Dayan Ejder.
Neyi başaramadın?
Hmm.
Ben yine kalabalığa
Adam tankmış oğlum. Niye demedi kimse?
Baba baba Ali'ye bak, Ali'ye bak. sekiz bin yıldır Lee Sin oynuyor.
Onu söyledik ama.
Ali başaramadın Ali.
Ejder ruhu. Ay.
Başaramadık. Vayne öldü sandım, ölmemiş ya.
Bak ya Allah Allah ya.
<laughs> Ve
Allah Allah bak sen şu Allah'ın işine ya.
Bunu satıyorum zaten basamadığımı
Eee artık yeter.
Oktay abi.
varsayarsak. Bunu buradan alıyorum, şunu alıyorum, bunu alıyorum, hadi gidiyorum.
Çok uzatmayalım.
Tak ben
Benim de
Olima
gidiyorum bir ve beş atacağım.
Gel gel sen de gel.
üçüncü Rabadon'u aldım Sergen.
Selamun aleyküm.
Sayın Amerikalı arkadaşımız. Şu Ezreal'ın dediğini çevirebilir miyiz?
Ee, nereye kaçacaksın?
O ne? Ne diyor?
Hop. Görüşürüz.
Ya tam çalıyordum ha.
Oğlum bu Amerika'da homeless, sen buna ne soruyorsun?
<laughs>
<laughs> Bu orada aç kalmamak için böyle ee,
Iğdırlı değil mi ya bu? <laughs>
Ardahan mı değil mi?
önde yemeği işaret ediyor, sonra ağzını böyle ee.
<laughs>
Halkına tahtı.
Peki Yakup'un
Ne oluyor burada?
O ne o ne? Aa, dur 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 tam oraya ultilik.
o aa, ona ne oluyor lan?
Şş, kadim al kadim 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 Oktay yürü kadim
Çarpılmış.
Ay yanlışlıkla.
al da bir kadim dedim. Oy oy değil.
Oğlum bunun canı inmiyor.
Aa, önden çıkmış lan.
Abi oyundan çıkmış.
Oğlum Ezreal'da.
La bitirme flame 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 niye vuruyorsun flame?
Oğlum Ezreal'ın niye canı inmiyor?
Nasıl senin canın inmiyor?
Aa bak.
Ay, aa inmiyor harbiden. Baklanmış.
Niye inmiyor oğlum bunun canı?
Aa.
Oğlum ne yaptı o? Baksana oğlum inmiyor canı.
Gülüyorum katula katula. Zonya bastım ben.
Bug mı var ya? Bug var galiba.
Sergen. Ay Sergen. Kükre Sergen. Kükre Sergen.
Ejder ruhu uyanıyor.
Uyandır Sergen.
Uyandır. Ezreal'la bug var ha.
Adam damage ay yiyormuş tamam.
Aa indi.
Ah.
Ejder ruhuna kaç.
Ultim son anda.
Sergen o, o iki saat afık.
Oğlum o çocuk niye demek yemiyor?
Ejder ruhu.
M M M. Vallahi yemiyor. M M M M. Ha ölmez.
Aa ejder bana çarptı.
Kükre kükre.
Ananı satayım.
Double kükre işi.
O ne ya? Alamet var arkada.
Alametle basmışsın. Ne oluyor lan?
Ne oluyor ya? Ne bu tantanı?
Bir de baklandı.
Ne oluyor?
Oğlum Ezreal ölümsüz oldu iki dakikalığına, adam hack buldu ya.
Adam çıktı gitti mi?
Neyse yeter hadi bu videoda bugünlük. Dur bakayım kaç vurmuşuz ona da bakalım. Her hiçbiriniz onun oraya yok.
Ben gelmediğim için T F'ye normal.
Vallahi Oktay bir de harbiden gelmedi T F'ye, adam ulti attı sadece. Ulan en fazla da ben vurmuşum.
Öyle mi?
Yine hile hurdayla killerimi çaldılar.
Nasıl sen vurabiliyorsun ya?
Hoşçakalın arkadaşlar. Öpüyorum.
Burada kadın budu yiyor.
See you.